Demir Motor'dan herkese selamlar. Arkadaşlar merhaba. Nihayet en sonunda şimdi diyeceksiniz eski izleyiciler, ustamızı en sonunda görebildik. Kendini gösterdi. Arkadaşlar göstermememin sebebi videoları kameramı yakın tutmam gerektiği için, sesimin iyi çıkması için, ses az geliyor videolarda. Belki de bu videoda da az gelecektir. İnşallah öyle bir problem olmaz. Sesimin sizlere iyi çıkması ve görüntünün göstermiş olduğum noktaları iyi görebilmeniz için yakından çekmek zorunda kalıyorum. Ama bu videoda inşallah böyle bir problem olmaz. Size bugün anlatacak olduğum iki zamanlı yağlar hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Çok kafa karışıyor bu konuda. İşte ne kadar yağ koymalıyız? Ne kadar, hangi kalite yağ kullanmalıyız? Şu marka olur mu? Bu marka olur mu? Piyasada inanın o kadar yağ var ki, o kadar yağ satan kişi var ki. Yani çok geliyorlar bize böyle yağ satmaya. İşte şu yağım var ustam bir bak falan filan diye. Bakıyoruz yağlar çoğu adi çıkıyor arkadaşlar. Siz de bizim seçip aldığımız gibi almanız için sizlere birkaç önemli bilgi vereceğim. Yağların kaliteli olup olmadığını hiç olmazsa garanti, gene de garantili. Çünkü çok sahtesi var bu yağların. Bunları ayırt etmeniz için özellikle bu kırmızı yağlarda ilk önce bakın bu kırmızı yağları koydum. Daha sonra mavi, yani renkli olan yağlarda sahte olup olmadığını anlayabilmeniz için tek bir nokta var. Buna dikkat etmeniz gerekir. Biz bile, yani bizi bir yağcı, yağ satan, samimi olduğumuz bir yağcımız uyardı. Buna böyle böyle dikkat edip böyle yağınızı alın diye. Çünkü çok başımız ağrıdı. Bu yağları lekeleyen o oldu. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu kırmızı ve renkli yağlar, mavi yağ, nasıl anlayabiliriz bunların sahte olup olmadığını? Arkadaşlar normal yağlara ya da piyasada geri dönüşümden alınan, hatta bazılarının başına gelmiştir belki de, motorlarını çalıştırdığında böyle pis bir koku alır. Balık kızartması gibi, patates kızartması, bir yemek kokusu alır, böyle insanın midesini bulandırır. Bu tarza denk gelenlere söylüyorum, restoranlarda geri dönüşüm alınan yağlar ve diğer işte artan bu balık sezonunda balıklardan duyduğumuza göre, yani emin gene ben duyduklarımı sizlere yağcılardan mal aldıklarımızdan duyduğumuza göre bu tarz yağlar oluyormuş. Bunlardan geri dönüşüm yapıp, yani hatta Büyük bir kazana yanık yağının içine bir kimyasal karıştırıp o yağın bembeyaz olduğunu söylüyorlar. Yani normal temiz yağa çevirdiğini söylüyorlar ve bunları da tekrardan sattıklarını, yani böyle sahtekarlıklar yapıp da sattıklarını kendi aramızda muhabbet ederken konuşuyoruz. Ve bunları ben de sizlere anlatmak istiyorum. Yani bazı arkadaşlara söylüyorum, yardımcı oluyorum. Onlar öteki türlü konuşuyor. Kendi bildiklerini konuşuyor. Yani biliyorsanız bildiğiniz gibi yapın arkadaşlar. Bana niye soruyorsunuz? Ben size kötülük olsun diye değil, iyilik olsun diye bunları anlatıyorum bakın. Şimdi bu yağların içine boya katıyorlar. Nasıl bu hale getiriyorlar? Yani piyasada sahtekarlık had safhada zaten biliyorsunuz. Sadece bu sektör değil, her sektörde. Şimdi bu yağlara boya katıyorlar. Nasıl boya katıyorlar? Şimdi rafta uzun süre durduğunda yağ, yani 3 gün, 5 gün, 10 gün içine katılan boyaya göre öyle söyleyeyim. Yağımız böyle duruyor. Bir hafta sonra gittik. Yağımızı birden böyle ters çeviriyoruz. Bu alt kısmında siyahlanma olur arkadaşlar. Şuralarda çökme olur, bir karartı olur. Eğer bu karartılara denk gelirseniz bu sahtedir. Bunu hemen ayırıyorsunuz. Diğer renkliye de bakıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Bakıyorsunuz altta siyahlık var mı? Alacak olduğunuz yağlara bu şekilde bakmalısınız. Bunların içine boya kattıkları için sizin motorunuza mükemmel derecede zarar veriyor. Bakın mükemmel diyorum. Çok çabuk zarar verir. Pistonları simsiyah yapıyor. Pistonları kilitliyor. Bizim başımıza da geldi. Tabii ki o yağcıları gönderdik. Hatta kovduk yani. Bu ne dedik yani? Senin verdiğin yağ garanti veriyorsun, öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Bizi de kandırıyorlar. Düşünün yani arkadaşlar. Şimdi diğer videolarımda bahsettim zaten. Uzun süre şimdi marka söyleyemiyorum arkadaşlar yani. Bakabilirsiniz yani. Ben marka sizlere reklamını yapmıyorum. Yani iyi yağlara denk gelmeniz, motorunuza iyi yağlar kullanın. Motorların canı yağdır arkadaşlar. Bu yağlara çok dikkat edin. Evet, gelelim. Bunların şimdi hangisi en iyisi? Bu yağların en iyisi Stihl arkadaşlar. Benim şahsi düşüncem bu. Husqvarna'nın da yağı var. Mavi yağ var. Olema'nın da var. İşte Veta'sı var. Bir sürü markası var. Benim şahsi düşüncem, şahsi fikrim en iyisi Stihl arkadaşlar. İşte şimdi neden diyeceksiniz? Kullanılan motorları söktüğümüzde, bu yağları tercih eden müşterinin motorlarını söktüğümüzde ya da onlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda en iyi yağların, yani en iyi verimi bundan aldığını söylüyorlar ve bu yağı kullanan kimseden ben şikayet aldığını duymadım. İlla ki vardır. Yani sizlerden de beğenmeyenler var zaten, yorumlara yazıyorlar. Benim şahsi fikrim bu.
Şimdi bu yağlardan ne kadar koyacaksınız? Stihl'in yağ bidonların üzerinde zaten yazıyor. 1 litreye 20 milim, 3 litreye 60 milim, 5 litreye 100 milim. Şimdi bu yağların 5 litresini 100 milim koyuyorsunuz. Bakın bu yağlardan burada da yazıyor. 1 litreye 25 milim, Stihl'de 20 milim yeterli gelebiliyor. 4 litreye 100 milim, işte 20 litreye 50 milim, 40 litreye 1 litre. Yani 40 litre benzini bunun hepsini kullanabiliyorsunuz. Stihl'in pahalı ama bu daha uygun. Stihl daha pahalı ama Stihl parasını çıkartıyor zaten. Daha çok benzini kullandığınız için. Şimdi mavisi de aynı şekilde arkadaşlar. Bundan al daha uygunu, biraz daha hem uygun hem kaliteli olan yağlarımız bunlar. Ve benim diğer videomda bulunan yağlarım. Kırmızı yağlarda söyleyecek olduklarım bu kadar. İnşallah anlaşılır olmuştur. Sizlere faydalı olmuştur. Şimdi gelelim eski nesil yağlarımıza. Yani eskiden beri bu motorlar çıktı çıkalı bu tarz yağlar kullanılır. Bunlar yeni. Bunları unutun artık. Şimdi bunlar da litreye motorun durumuna göre, seriliğine göre, kullanım tarzınıza göre, kullanım şartlarına göre yağ oranları değişir. 25'ten 30, 40, 60 grama kadar, hatta 70 milim ya da 70 gram koyan da var. Bu arada gramla milim arasında pek bir fark yok arkadaşlar. Bunları kafanızı yormayın. Yani özetle yağlar, bu diğer yağlar hakkında ya da genel olarak söyleyeyim, fazlasından zarar gelmez. Şimdi diyeceksiniz motor gaz yemiyor, boğuluyor. Kardeşim sen de fazla katma. Birazcık koyduğunun az daha üstüne geçebilirsin. Yani 40 koyuyorsan 50 gram koyacaksın. 50 ise 60. 60'tan yukarı koymayın zaten. Eğer hava soğuk ise motorunuz gaz yemekte zorlanacaktır. Sıcak havada motor zaten benzinin, motorun yanıcılığı arttığı için nasıl ki soğukken motorunuz gaz yemiyor. Isındığında motorunuz iyi gaz yediği için bunu motorunuza etkisi olmaz. Hatta fark ederseniz motorunuz ilk zamanlar soğukken fazla duman atar. Motorunuz iyice ısındığında dumanı azalır. Çünkü motorunuz bunu çok iyi yakar. Yaktığı için duman az gelmiş olur. Yani eski kullanıcılar mesela der ki ben gramından falan anlamam. Ben motora koyarım, çalıştırırım motorumu. Motorumdan duman çıkıyor mu egzozundan bakarım. Az mı çıkıyor ya da hiç çıkmıyor mu? Yağ eklerim. İşte 3 kapak, 5 kapak. Bu kapak işlerinde de Hangi motora ne kadar koyacağım? Her motorun deposu aynı ölçüde benzin almıyor. Yani hiç bilmiyorsanız diğer eski kullanıcıların uygulamış olduğu taktikle egzozdan dumanı göreceksin. Egzozdan dumanı görene kadar iki kapak at. Çalıştır bak, az mı duman geliyor? Bir kapak daha at. Az mı geliyor? Bir kapak daha at yani. Bu tarz o motorlarınızın yağ oranlarını ayarlayabilirsiniz. Genel olarak tekrar söylüyorum. Genel olarak motorlara koymanız gereken yağlar 40-50 gramdır. Çok aşırı kesimciler bunu bilir. Zaten onlar nasıl kullanacaklarını biliyorlar. 60 gram koysa bile onların motoru yakar. Bir de yağın fazlalığı eksiliği motorun gücüne, silindir hacmine göre de değişebiliyor arkadaşlar. Küçük motorlarda, hatta o bu budama dediğimiz ufak cc'li olan motorlarda kırmızı yağlar biraz daha önde oluyor arkadaşlar. Benzinin yanıcılığını azalttığı için. Şimdi ne kadar yağ katarsanız benzindeki oktanı, yanıcılık özelliğini azaltacaktır. Azalttığı için de sabah geç alma ya da randımansız çalışma gibi bir nevi problemler yaşanacaktır. Şimdi iki zamanlı motorların genel olarak sıkıntıları bunlardır zaten. Dört zamanlar gibi değil. İki zamanlar çok hassastır. Çok iyi ayarlamak lazım. Hatta karbüratör ayarlarını biz burada şehir içinde yapıyoruz. Müşterimiz köye gidiyor. Köydeki hava rakımından dolayı, işte yükseklik, alçaklık, oksijen durumundan dolayı bile gaz yemeleri değişebiliyor arkadaşlar. Yani çok değişik bir sistemleri var. Aslında basit ama değişik derken yani havadan çok çabuk etkilenebiliyor. Yağ oranından, yağ kalitesinden. Bu motorlar, iki zamanlı motorlar benzine katılan yağlardan, yağ ile içine katılan katkılar ile rulmanlarını, yan sağ sol krank rulmanlarını, alt üst bilyalarını, yani içindeki bütün oynak aksamı bu cihazlarımız, bu makinelerimiz bu benzine katılan yağlar ile yağladığı için yağ çok önemli. Sürtünmeyi azaltıyor arkadaşlar. İnce bir film tabaka oluşturur. Bu sebepten dolayı hatta soğumasına neden olur. Yani daha az ısınır. Motorun sürtünmesini azaldığı için motor ömrünüz uzun olur. Yani yağ çok önemli. Bu yüzden az koymayın. Kararında koyun. Aşırı zorlayacaksanız birazcık üstüne fazla koyabilirsiniz arkadaşlar. Buji yağlama olayını da söyleyeyim. Şimdi motorunuzu ilk çalıştırırken jikle hatası yaparsanız ya da jikleri çok çekerseniz o zaten boğulur. İkincisi, rolantide çok uzun süre bekletirseniz fazla yağ kattığınız için benzine daha diğerinden daha erken kendini boğacaktır.
yağlı olduğu için öyle söyleyeyim size. Ama normalde çalışırken çalışan gaz yiyen hiçbir motor kendini boğmaz. Eğer koyarsanız 30 numara, 90 numara, 20-50, 10-40, 15-40, 4 zamanlı motorlar, bunlar benzine katılıp da yanacak bir sistemde yapılmadığı için bu motorları, bu benzinleri bu motorlara koyarsanız, işte bu yağları benzine katıp motorlara koyarsanız tabii ki bu tarz problemler yaşarsınız. Bir boğma yaşarsanız o da karbüratörünüzde problem olur. Yani direkt yağa bağlamayın. Sizlere söyleyecek olduğum bunlar hakkında da bunlar. Şimdi bunlarda da marka Shell, Total, Opet, BP, Castrol, bu tarz bilinen markaları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi burada birkaç alt marka satıyorum. Bunlar uygun. Fiyat olarak uygun. Şimdi adam geliyor, yağ alacağım diyor. Şeritlerine yağ koyacak. Şimdi gidip de buna kaliteli iki zamanlı veremem. Şerit olarak veriyorum. Bakın arkadaşlar bunu. Ben bunları şerit yerlerine koydurtuyorum. Benzinlere zorda kalmadıkça koyma diyorum abi. İki zamanlı bunlar da ama kalite olarak düşük kalitede. Bu yüzden kalite olarak onlara veriyorum. Castrol'üm kalmadı şu an. Castrol, Shell'in yağısı, işte Opet'in. Bu tarz kaliteli yağlar koymalarını tavsiye ediyorum. Mesela Shell'in buralarında arkadaşlar bakın sertifikaları vardır. Karşıladığı normlara göre sertifika alır bunlar. Bunlar test edilir. Hangi durumda ne kadar koruduğunu, ne durumda koruduğunu sizlere buradaki aldığı sertifikalardan gösteriyor zaten. Bakalım ne yazıyor. Türkçesi vardır inşallah. Evet. Motosiklet yağı iki zamanlı motosikletler için çok iyi bir koruma ve motor temizliği sağlar. Egzoz sistemlerinin kirlilik sonucu tıkanmasını kontrol altına almaya yardımcı olur. Yani daha az kurum yapar diyor. Azaltılmış egzoz dumanı sağlar. Gerek yağın yakıta doğrudan ilave edildiği gerekse yağın enjeksiyon yolu ile sisteme karıştığı iki zamanlı bütün motosikletler uygundur. Önde gelen motosiklet üreticilerinin spesifikasyonlarını karşılar. Yani iç enjeksiyon dedi de bazı motosikletlerde yağ haznesi ayrıdır. Benzinle yağ motor kendi karıştırır. Motorunuza iletir. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Yani iki zamanlı yağlar hakkında söyleyecek olduğum bunlar. Diğeri de 30 numara. Biz bunları bu tarz alıyoruz. 3 litre şeklinde. Bunlar 30 numaradır arkadaşlar. Şerit yağ olarak veriyoruz bunları. Niye 30 numara tercih ediyoruz onu söyleyeyim. Şimdi 30 numara yağlarda Genel olarak bütün motorlara bunu kullanabiliyoruz. Küçüğüne, büyüğüne, daha büyüğüne, ortasına hepsine 30 numaranın kıvamı yetiyor. Aslında şeritlere soğutucu özellikli, tam sentetik değişik bir yağlar var. Stihl'in bu yağları vardı. Bir zamanlar satmıştım. Çok pahalı olduğu için müşteriler tercih etmiyor tabii ki. Yani en uygun, en güzel, sıkıntı yaşamayacağınız 30 numara yağlardır arkadaşlar. Genelde bunu koyun. İşte 20-50 veya 90 numara gibi yağlar da konulabilir. Fakat bazı küçük ve orta motorlar pompaları bunu iyi yağlayamaz. Bunlara ne yapmanız gerekiyor? Biraz benzinle katıp iki zamanlı yağ kıvamına getirene kadar işte benzin katabilirsiniz. Yani parmağınızda aldırdığınızda yağ böyle uzamayacak arkadaşlar. Bal gibi olmayacak. Birazcık akışkan bir kıvamda olması gerekiyor. Mazot da katabilirsiniz. Yani amaç yağı benzin ya da mazot katarak inceltmek. 30 numara kıvamına getirmek. Zorda kalmadıkça bu tarz 30 numara yağları motorlarınıza kullanmayın arkadaşlar. Tarlaya gittin, yağ almayı unuttun ya da yağın bitti. 30 numara var elinde. Kullanabilirsin. Uzun süre, yani 3 sene, 5 sene, 6 ay, bir ay, bir ay yani kullanmayın. Bu tarz uzun sürelerde bunları kullanmayın. Motorunuzun karbüratör sağlığı ve motor piston sekman krank ömrü için bunlar pek tavsiye ettiğimiz noktalar değil. Yani şimdi gene söyleyecekler ben kaç seneden beri bunu kullanıyorum. Hiçbir şey olmadı motoruma. Olmaz. Ama iki zamanlı kullansam bir o kadar daha motorun ömrü uzar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah gerekli bilgileri verebilmişimdir. Dilimin döndüğünce, elimden geldiğince sizlere bilgiler vermeye çalışıyorum. Doğru yönlendirmeye çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Buraya gelen müşterilerime hep bu tarz tarif ediyorum, anlatıyorum. Kanalı açmamın sebebi de zaten bu. Sizlere de, izleyicilere de, bilmeyenlere işte internetten arayıp, ben de bilmediğim şeyleri internette arıyorum, bakıyorum. Sizlere elimden geldiğince samimi olmaya çalışıyorum. Tutup da burada şimdi kağıda yazıp da böyle kılavuz şey okur gibi anlatmak istemiyorum. Müşterilerime burada samimi olduğum şekilde anlattığım gibi sizlere de bunları anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Söyleyecek olduklarım bu kadar. Kafanıza takılan sorular varsa bunları yorumlara yazın. Elimden geldiğince sizlere video çekip yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Diğer kullanıcı arkadaşlara YouTube'un kanal videolarımızı öne çıkartması için beğeniler çok etki ediyor arkadaşlar. Sizden ricam bu. Kanala abone olup videolara beğeni atmanız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kazasız belasız günler diliyorum. Rabbim hepinizin işini rast getirsin. Kendinize iyi bakın.